Tıpkı bugünkü gibi. Şimdi dünya üzerinde her tarafta Müslümanlar görünmeye başladılar, duyulmaya, işitilmeye başladılar. Akıllara durgunluk veren bir hızla dünya üzerinde İslamiyet yayılıyor. Düşünün ki İslam'ın en büyük düşmanlığını, İslam'a Orta Doğu'da en büyük suikastı, tefrikayı düşmanlığı yapmış bulunan İngiltere'de, İngiltere'de iki senede Müslüman olanların sayısı iki milyonu geçti. Elimizde vesikalar var, iki milyon Müslüman. Amerika'da Müslüman olanların sayısını bir günün dakikalarına bölmüşler, bir günün dakikalarına dakika başına bir Müslüman isabet ediyor. Hızlı bir yayılma var. İslam'da büyük bir yayılma var. Japonya'da akıllara durgunluk verecek şekilde hızlı bir İslam hareketi var. Yayılıyor. Bu durumda en çok rahatsız olanlar Yahudilerdir. Yeryüzünün para sistemine, ekonomik sistemlerine, üretim kaynaklarına, faiz yataklarına, ticaret kervanlarına en büyük ölçüde hakimiyet sağlamış bulunan Yahudiler, bugünkü İslamiyet'in hareketlenmesinden, yayılmasından vallahi korkunç bir korkuya düşmüşler. Dünyayı, bahusus İslam dünyasını kaynatıyorlar, karıştırıyorlar, boğuşturuyorlar, vuruşturuyorlar. İşte şimdi İran'la Irak'ın çarpışma noktasına gelmesi, Amerika'nın tavrı, Rusya'nın istila ve işgalleri, Doğu'da, Batı'da, Orta Doğu'da korkunç hareketlerin planlamasının hepsinin temelinde, mayasında, esasında, diplomasisinde, kaynağında korkunç bir bu bahsettiğim korku yatıyor. Müslümanlar toplanmadan, birleşmeden, birlik olmadan, dünya İslam hareketi kurmadan hepsinin kökünü kazıyalım diyorlar. Çabuk, ellerini çabuk tutmaya çalışıyorlar. Tıpkı Allah Resulü'nün devresinde asr-ı saadet olduğu için misal arz edeceğim, göreceksiniz. Medine'deki İslam hareketini kökünden yok etmek için Mekke'nin müşrikler çeşitli yollar arıyorlardı, çeşitli ittifaklar kurdular, çalıştılar. Medine-i Münevvere'nin etrafında bulunan ne kadar Yahudi kabileleri varsa, Medine'de çok Yahudi vardı. Hayber Yahudilerin elindeydi, Gatafan kabilesi, Beni Kureyza kabilesi, Beni Nadir kabilesi, korkunç Yahudi kabileleri vardı. Oranın ticaretine, hurmalıklarına, parasına, imkanına, ticaret kafilelerine hakim Yahudiler vardı. Hepsi toplandı, birleşti, ittifak haline geldiler ve Kureyş'in ileri gelenleriyle temasa geçtiler. Biz dediler ehli kitabız ama, biz Hazreti Musa'ya inanırız ama, biz sizinle beraberiz. Muhammed'in getirdiği dini, imanı, inancı ve kendisini ortadan kaldırmak için sizlerle, puta tapanlarla beraber oluruz dediler. Bunu Kur'an-ı Kerim çok acayip haber veriyor. Birlik, ittifak sağladılar. İslam'ın bütün düşmanları birleştiler o zaman. Başta Yahudiler, putperestlerle, ehli kitap oldukları halde putlara tapan Kureyşileri, Mekke'deki putperestler hepsiyle birleştiler, sarmaş dolaş oldular. Ahit imzaladılar. Ne korkunç bir hadise. Menfaatleri ellerinden gitmesin diye. Bakınız bunu Kur'an-ı Kerim şu ayet-i kerimeyle haber veriyor. Estaizu billah. İz câûkum min fevkikum ve min esfele minkum. Hani Habibim Muhammed Mustafa'm, hatırlayın, hatırlayın, düşünün, unutmayın şeklinde ayet tecelli ediyor. Hatırlayın ki hani sizin aleyhinize toplanmışlar ve gelmişlerdi. Min fevkikum. Medine'nin şark cihetinden, üst tarafından Gatafan kabilesi Yahudileri hepsi sizi İslam'ı ortadan kaldırmak için sizin aleyhinize toplanmış ve gelmişlerdi. Ve min esfele minkum. Sizin altınızdan yani Kureyş kabilesi de Medine'nin batı tarafından, alt tarafından gelmişlerdi. Bütün müşrikler, Yahudiler hepsi sizin aleyhinize ittifak etmişlerdi. İzcâukum, bu maksatla gelmişlerdi. Buhari-i Şerif'in tespitine göre o kadar asker toplamışlar, kabilelerden, Kureyş, etraftan, Yahudilerden o kadar asker toplamışlar ki yirmi dört bin silahlı asker getirmişler. Medine'yi kökünden kazımak için İslam'ı.
Görülmemiş o zamana kadar böyle bir ordu. Çöl üzerinde, Hicaz üzerinde. Bu hadiseyi hatırlayın Rabbil Alemin. Evet. Ve izzâgatil absâru. O zaman siz öyle bir dehşet karşısında kalmıştınız ki, gözleriniz böyle, gözleriniz de hadisenin dehşetinden, bu müşrikler, kafirler ordusunun silahlarından, adetlerinden, mühimmatından, heybetinden, hareketinden içinize öyle bir korku gelmişti ki, o korkunun dehşetinden gözleriniz dışarıya fırlamıştı. Ayet. Ve izzâgatil absâru. Basarlarınız, gözleriniz kaymış, dışarıya fırlamış, gözleriniz fal taşı gibi açılmıştı. Allah-u Teala o günkü hali anlatıyor. Bugün de olabilir. Bugün Müslümanlar, İslam dünyasını içinden ve dışından kuşatmaya çalışan, Doğu'nun ve Batı'nın askeri güçleri karşısında akılları hayrette kalıyor. Nasıl çarpışılır, nasıl harbedilir, nasıl olur, nasıl olur diye gözleri gerçekleri göremiyor ve ve izzâgati absar, gözler kayıyor, uzaklaşıyor ve bütün dehşetiyle etrafa heybet bırakıyorlar. Bugün de mümkün, gelecekte de mümkün. Daha bitmedi. Ve belagati kulûbül hanâcire. Kalpleriniz o aleyhinize birleşen kafirlerin askerinden, ordusundan, silahından, mühimmatından, kesretinden dolayı içinize düşen korkudan kalpleriniz çarpıyor, çarpıyor, adeta canınız ağzınıza gelmiş bulunuyordu. Ve belagatil kulûbül hanâcire, hançere, gırtlak, canınız gırtlağınıza geliyordu. O dehşet karşısında nefesiniz kesiliyordu, nefes alamayacak hale geliyordunuz. Yürekleriniz daralıyordu. Ayete bak. Yüreğiniz daralıyordu. Kalbiniz ağzınıza gelmişti. Gırtlağınıza dayanmıştı. Müthiş bir hareket karşısında bu kadar korkuya ve dehşete düşmüştünüz. Olabilir. Bakınız daha var ayetin devamı. وَتَظُنُّونَ بِاللّٰهِ زُنُونَا. Allahu Teala'ya karşı çeşitli çeşitli türlü türlü zanlara ve ihtimallere kapılmıştınız. Acaba Allah bizi imha mı etmek istiyor demiştiniz. Acaba Allah yalan mı söylüyor demiştiniz. Acaba ne olacak diyordunuz. Acaba Allah verdiği sözü tutacak mı diyordunuz. Yoksa mahrum olacağız, ne hale geleceğiz diye Allah hakkında türlü türlü zanlara düşmüştünüz. Şu hale bakın. Müminlerin başına neler gelmiştir. Neler olmuştur. Hadiseyi Kur'an haber verdi. Evet, şimdi geldiler. Onlar gelmeden Resulullah'a bu korkunç ittifak ve askeri harekat haber verildi. Efendimiz haberi aldı, derhal tedbir düşündü, tertibat aldı. Yanına ashab-ı kiramın büyüklerini almak suretiyle Medine-i Münevvere'yi savunmak, müdafaa etmek için tedbir almak üzere şehrin kenarına çıktılar. Bir meşveret yaptılar. Ne yapalım? Bu korkunç ordu karşısında, ittifak karşısında Medine-i Münevvere'yi nasıl koruyalım, nasıl savunalım? Bakın, ne ibretler var. Herkes fikrini sürdü, anlattı, herkes düşüncesini arz etti. Uzatmayacağım.